Bismillahirrahmanirrahim. Bugün 1 Ağustos sene 2021. Burası Güney Türkistan, Afganistan, Kunduz vilayetindeki İmam Sahip ilçesine bağlı Mumen köyünde Ömer ve Martina Sarı içme suyu hayratını açışını yapıyoruz. Ve bu açılışı bir duayla başlıyoruz. Molla bir dua edip verin.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك.
Bu su kuyusu tabelası. Bu çeşmeleri Allah kabul etsin. Bu 3000 litre buton su deposu. El pompası. Bu güneş paneliyle çalışan bölge. Güneş paneliyle çalışan su pompası. Bu su kuyusu ve çeşmesi Kuyaş Derneği'nin girişimiyle güneş paneliyle çalışacak. Allah razı olsun. Ömer ve Martina Sar'ın su kuyu hayratı ve içme suyu hayratı Allah dergahında kabul olsun. Ve bu su kuyusu ve çeşmesine emeği geçenlerden de Allah razı olsun. İyi ki varsınız.